Güneş, yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar. Gökyüzü bu hafta üçüncü şahıslardan kaynaklı iş hayatınızda, arkadaşlık ilişkilerinizde gerginlikler yaşayabileceğiniz konusunda uyarıcı enerjileri barındırmakta. Her şeye müdahil olmamalı, arkadaşlarınızın anlattığı yalan yanlış şeylerin etkisinin altında kalıp tepkiler verip de iş ilişkilerinizi, arkadaşlık ilişkilerinizi bozmamanız gerektiğini aklınızdan çıkarmamalısınız. Aksi takdirde pişmanlıklar, huzursuzluklar ve işinizle ilgili kolay kolay çözümlenemeyecek problemler yaşanabilir. En iyisi kendi merkezinizde kalmak ve yapmanız gerekenlere odaklanarak hareket etmek olacak sizler için. Aileyle ilgili konularda ise uzun zaman sonra gündeme gelen bir konu, kafanızdaki soru işaretlerinin cevap bulmasını, sizi huzursuz eden şeylerden tam anlamıyla kurtulmanızı sağlayabilir. Öğrenci yengeçler, sizler de hafta boyunca etki altında kalmamaya gayret göstermeli, yarışınızı başkalarıyla değil kendinizle yapıp kendinizi geliştirip elinizden gelenin en iyisini ortaya koymaya gayret etmelisiniz. Özel yaşamınızda ise sular yeni yeni durulmaya başlarken dikkati elden bırakmamalı, daha sakin, yapıcı bir tutum içerisinde doğru seçimler yapmaya odaklanmalısınız.